Konumuz bitkisel yapılar. Tohumlu bitkinin temel kısımları verilmiş. Ne hocam onlar? A ile gösterilen kısım sürgün sistemi, yani toprak üstü organlar. B ile gösterdiğimizde toprak altı, yani kök sistemi. Şimdi burada önemli olan unsurlara dikkat edelim. Diyor ki hangisi doğru değildir? Sınırsız büyümeyi sağlayan embriyonik dokular. Hocam ne demek bu? Meristem doku. Meristem doku bitkilerde bölünmeyi sağlayan arkadaşımız. Bu yüzden bitkiler önemli bir özelliğe sahip. Sınırsız büyüme gibi bir özelliği. Şimdi demiş ki A'da rastlanırken B'de rastlanmaz. Yani B'de aslında büyüyor. Çünkü kök ucu meristemleri var. O zaman cevabımız A seçeneği. Doğru değildir. Ama diğerlerine bakalım. A sürgün, B kök sistemi. B'deki hücrelerde, yani kökte nişasta depolanıyor biliyorsunuz. Lökoplast denen organelimiz var. İletim doku elemanlarının faaliyetine bağlı olarak B'deki su ve mineraller ksilemle A'ya doğru gönderiliyor. Doğru söylüyor. Gaz alışverişinin yapıldığı stomalara, ki hemen altını çiziyorum. Yaprakta önemli bir organdır bu. Bazı organlarda rastlanır. O da doğrudur. Cevap da A seçeneği olur.